Aleyna en pahalı paketi seçtik.
Kaporayı yatırmadık ama Feyyaz daha.
Ya sen ustamı tanımıyorsun. O yoktan var eder gider o paketi alır.
E alsın işte, ne var bunda? Hem sen de Atakan gibi kahvecide mi evlenmek istiyorsun?
Annesini düşünüyor.
Altan bir şey demedi ama itiraz da etmedi.
Altan ustamın gelini.
Ben neyim Feyyaz? Hı? Hem bu şekilde davranarak kimseye yaranamazsın. Sen alttan aldıkça ezerler seni. Hem sen kusura bakma ama biz aileyiz falan diyorsun. Kıymet teyze her şeyi önce Atakan'a soruyor.
Ustam.
Yok oğlum oturun siz, arkası rahat.
Hakim abi gel sen kullan, ben arkaya geçiyorum.
Feyyaz?
Oğlum sen niye geldin? İyi hoş geldin. Ne oldu lan?
Aleyna kızım seçtiğim paket tamam aldık.
Biraz pahalıydı ama.
Yok yavrum dediğin doğru. Bir kere evleniyorsunuz.
Ne belli?
Atakan.
Ha yok ben sizin için demedim ya. Ben kendim için kendim için de demedim. Ben öyle ortaya şaka. <laughs>
Altan sen bunun kusuruna bakma yavrum.
Yok kusurluk bir şey de kalmadı Kıymet teyze.
Ee, hazır mısınız? Gidiyor muyuz?
Feyyaz sen orada rahat mısın? Ben geçebilirim yani.
İyiyim Füsun. Hakim abi gidelim.
Sen orada rahat mısın Aleyna? Sana sormuyorum ama.
Rahatım Füsun.